Cami, inşa kitabesine göre 1671 yılında Dede Mehmet tarafından yaptırılmıştır. Yapının adı vakıfların şahsiyet kayıt defterinde Dede Mehmet Camii şeklinde geçmektedir. Ancak günümüzde daha çok Çınarlı Camii olarak bilinmektedir. Günümüze çeşitli onarım ve ilavelerle gelen cami, kuzey-güney doğrultusunda hafif meyilli bir arazi üzerine inşa edilmiştir. Caminin batı ve güney cepheleri evler tarafından kuşatılmıştır. Yapı 1963 ve 1973 yıllarında bazı onarımlar görmüştür. Avlunun ortasındaki sekizgen planlı beton şadırvan, doğu tarafındaki hela, batı tarafında Kur'an kursu olarak tesis edilen tek katlı betonarme bina ve son cemaat yerinin kuzeydoğu köşesine yerleştirilen çokgen gövdeli tek şerefeli biriket minare 1973 yılında yapılmıştır.
Ayrıca yapının duvarları içten ve dıştan sıvanarak badana edilmiş, ahşap doğramalar yenilenmiştir. Yapı, ahşap tavanlı camiler grubuna girer. Cami dıştan 10.20'ye 15.60 metre boyutlarında harim ve kuzey tarafına yerleştirilen 4.50'ye 16.20 metre ölçülerinde 3 kemer gözlü son cemaat yerinden oluşur. Yapı dıştan kırma saç çatıyla kapatılmıştır. Duvarlarda ahşap atıllı kaba yontu ve moloz taş, mihrap, cümle kapısı, paye ve kemerlerde ince yontu taş, tavanda ise ahşap malzeme kullanılmıştır. Yapının masifliği cephe duvarlarında açılan hafif mazgal pencerelerle giderilmeye çalışılmıştır. Harimin kuzey tarafına yerleştirilen son cemaat yeri 3 sivri kemer gözlü olup yanları kapalıdır. Kemerler yanlarda duvar payelerine, ortada dikdörtgen kesitli iki kesme taş payeye istinat etmektedir. Avlu zemini zamanla yükseldiği için son cemaat yerinin zemini de avludan 3 basamak aşağıda kalmıştır. Bundan dolayı payelerin yaklaşık yarısı toprağın altında kaldığından son cemaat yeri dıştan biraz basık görünmektedir. Cümle kapısının bulunduğu kısım zemin seviyesinde kaldığı halde yan bölümler namaz kılmak amacıyla biraz yüksek tutulmuştur. Son cemaat yerinin kemer gözleri cam mekanla kapatılmıştır. Bu mekan alttan düz ahşap tavanla, üstten de saç çatıyla örtülmüştür. Harim kısmına kuzey duvarının ortasında açılan 1 metreye 1.85 metre ölçülerinde basık kemerli ve soveli cümle kapısından girilir. 8.50'ye 14 metre boyutlarındaki enine dikdörtgen planlı iç mekan yanlarda duvarlara istinat eden ahşap tavanla örtülmüştür.
Zeminden yüksekliği 4.15 metre olan tavanın ortasına Bağdadi tarzında yapılan 5.50 metre çapında hafif basık kubbe yerleştirilmiş ve üstten de kırma saç çatı ile kapatılmıştır. İç mekanın aydınlığı alttan güneyde 3, kuzeyde 2, doğu ve batıda birer, üstten güneyde 3, doğu ve batıda birer tane olmak üzere toplam 12 hafif mazgal pencereyle sağlanmıştır. Haremin batı duvarında dikdörtgen kesitli dolap nişi bulunmaktadır. Güney duvarının ortasına ve kapının eksenine yerleştirilen mihrap, hafif sivri kemerli ve yarım daire planlı nişe sahiptir. Mihrap sonradan sıvanarak boyanmış ve boya ile ayetler yazılmıştır. Mihrabın batı tarafındaki demir doğrama minber ile doğu tarafındaki ahşap vaaz kürsüsü sonradan yapılmıştır. Oldukça sade inşa edilen yapıda önemli bezeme görülmez. Sadece mihrap 1963 yılındaki onarımlarla boya ile yapılan çeşitli bitkisel ve geometrik motiflerle dekore edilmiştir. Yapının inşa kitabesi hareme girişi sağlayan cümle kapısının üst kısmına yerleştirilmiştir. Kitabe taş levha üzerine nesih hat ile iki satır olarak yazılmış ve satırlar kartuş içerisine alınmıştır. Kitabeye göre cami 1671 yılında Maraşlı Dede Mehmet tarafından inşa ettirilmiştir. Dede Mehmet Camii günümüzde ibadete ve ziyarete açıktır.